Arkadaşlar bugün 5 Ocak 2018 günlerden Cuma. Herkese hayırlı cumalar. Keyifli bir video izlemek için öncelikle arkanıza yazsın. Neden keyifli bir video? Şöyle söylemek istiyorum. 5 maç alt alta koyup tutturamayan arkadaşlarımız var. Yorumlarını görüyorum. Biraz sivri dili konuşuyorlar. Belki de haklılar. Onları utandırmak ya da kendimi utandırmak için bir <clears throat> kupon yaptım. Kupon nasıl yaptım? Şöyle 30 maçlık bir kupon yaptım. Bunun 25 maçı benim olsun. 5 maçı onların olsun. Tutturamadıkları kupon olsun yani. Ben 30'da 25 garanti veriyorum bu kupona. Oran da 97.004 oran. Kupon 5 misli görünüyor. Çünkü 6. misli oynayamıyorsunuz. Maksimum tutarı geçiyor. <clears throat> Böyle eğlenceli, keyifli bir kupon hazırladım. Umarım ben yanılmam. Yanılmayacağımı düşünüyorum. Benim için keyifli bir takip etmesi keyifli olacak. <clears throat> Şöyle söyleyeyim. Bu kuponu herhangi bir şekilde değiştirme ihtimalim yok. Şansım da yok arkadaşlar. Bu kuponun açık gönül resmini atacağım. Yeni bir video hazırlayarak atacağım. Kuponun oranı belli. Kupon bende kayıtlı duruyor. <clears throat> Burada minimum 30'da 25 bekliyorum. Bir kupon daha hazırladım. 30 maçlık yine. Aynen. Bunda da 30'da 30 olacağını düşünüyorum. 167.31 katı. Bunda da 50 lira oynayarak 8.000 lira civarında bir para kazanıyoruz sanırım. Tam hesabını hatırlayamıyorum şu an. Başka? Ha, evet arkadaşlar, bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Yorumların olduğu bölüme 30'da kaç tutacağını tutturabilen, yani bahsi tutturabilen yorumu seçeceğim ve oran şikesiyle ilgili video çekerken, video hazırlarken, tutturduğumuz kuponlardan bir video hazırlarken videoda o da olacak. Onunla telefonda konuşacağız arkadaşımızla. İlk onu atacağız resmini, ilk bilgisi onun olacak. Videoyu daha sonradan göreceksiniz.
O arkadaşımız şanslı olacak. Çünkü video atılana kadar çoktan kuponlarını hazırlamış olacak. Ne yapmak istediğimizi anlamış olacak. Belki de ilk kuponu gelmiş olacak çoktan. Şimdiden keyifli bir cuma günü olsun arkadaşlar sizin için. Benim için keyifli bir hafta sonu olacak. Kuponun sonuçlanmasını sabırsızlıkla bekliyorum. Umarım güzel olur. Sonu güzel olur. <clears throat> Şimdiden herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Bol şans.